Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli dostlarım, değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, feyzi ve inayeti üzerinize ve üzerimize olsun. Cenab-ı Allah yaşamış olduğumuz şu dünya hayatı içerisinde gerçekten bizlere çok güzel nimetler de lütfediyor. Evet, şu dünya hayatında insanın Allah'ın verdiği nimetleri idrak etmesi bambaşka bir şey. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz buyuruyor ya, insanoğlu cahildir, insanoğlu nankördür, insanoğlu zalimdir. Cenab-ı Allah her türlü imkanı verir, her türlü güzellikleri verir ama insanoğlu Allah'ın verdiği nimetlere şükretmez. Allah'ın verdiği nimetleri, kendine verdiği nimetleri unutur ve gaflete düşer. Oysa insanoğlu şöyle bir düşünse, Mevla Celle Celaluhu yoktan var etmiş, bu dünya hayatına göndermiş ve bu dünya hayatı içerisinde Rabbim türlü türlü güzellikler, nimetler lütfetmiş. Hani seven sevdiğine kavuşunca insan ayrı bir huzura girer. İnsanın hayatı içerisinde böyle önemli anları vardır. Sevindiği anlar vardır, hüzünlendiği anlar vardır. Önemli olan sevinç ve hüznü şu imtihan dünyasında bir arada yaşayabilmek, Allah'a tevekkül edip kaderine razı olup men amene bil kader emine minel keder. Kadere iman eden kederden emin olur. İşte bizleri Rabbimize yaklaştıran dualarımız, halimizi arz etmemize bir anahtardır, bir kilittir dua. Ve şimdi kavuşma duasından sizlere bahsedeceğiz. Kavuşma duası tarihte vuslat duası olarak da bilinen son derece etkili bir duadır kıymetli kardeşlerim. Hani Rabbimiz buyuruyor ya, duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var? Kul duaların nispetinde yaptığı dualarla ubudiyeti, kulluğu, Allah'a karşı yapmış olduğu kulluğunun derecesiyle Rabbinin katında değer kazanıyor. Duanın derecesiyle Rabbin katında değer kazanıyorsun. İşte öyle buyuruyor. Duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var? Bu dua dört esma ile yapılır. Cenab-ı Allah'ın dört tane esması ile bu dua yapılır. Kavuşma duası sadece daha önce değerli kardeşlerim işte sevmişler birbirlerini, sonra ayrılmışlar. Tekrar bir araya gelmesi için okunmaz.
İşte dediğim gibi ayrılmış kişilerin tekrar bir araya gelmesi için okunmaz. Bu etkili dua helal dairesi içinde olacak. Efendim şimdi bakıyorsunuz iki kişi birbirini sevmiş, bir araya gelmişler, bir aradalar, görüşüyorlar, konuşuyorlar ama haram. Nikah yok, hiçbir şey yok. Orada üçüncüsü şeytan oluyor. Bizim bahsettiğimiz böyle şeyler değil. Bu etkili dua helal dairesi içinde. Allah'ın helal ettiği sınırlar içerisinde olmak koşuluyla her türlü kavuşma mevzusuna dair okunabilir. Aile fertlerinin tekrar bir araya gelmesi için, dostlukların yeniden tesis edilmesi için, hani işte kavuşmayı sadece bir seven birilerinin bir araya gelip kavuşmaları manasında görmeyin. Dostlukların yeniden tesis edilmesi, İşte efendim iş yerindeki elemanlarının tekrar kazanılması gibi hususlarda da kavuşma duası okunabilir. Ancak ifade etmek gerekir ki kıymetli kardeşlerim, kavuşma duası daha çok birbirini seven kadın ile erkeklerin tekrar bir araya gelmesini sağlamak için okunmaktadır. Helal dairede, Allah'ın helal çizmiş olduğu sınırlar içerisinde. Bu duayı okuduktan sonra sevdiklerine tekrar kavuştuğunu beyan eden çok sayıda buna şahit olan insanlar var. Erkek veya kadın. Kavuşma duasının makbul, kabul edildiği iki zaman vardır. Akşam namazıyla yatsı namazı arasındaki vakit. Sabah namazıyla gün doğumu arasındaki vakit. Evet değerli dostlar, değerli kardeşler, bu vakitlerde bu kavuşma duası okunur. Akşam namazı ile yatsı namazı arasındaki vakitte dua etmek isabetli olacaktır. Diğer durumlarda ise sabah namazıyla gün doğumu arasındaki vakitte dua etmek daha makbul kabul edilmektedir. Şimdi kavuşma duası nispeten uzun bir dua olduğu için sözleri ezberlemek bazı müminlere zor gelebilir. Ancak duanın lafızlarını, laflarını yazılı bir metinden de okumak mümkündür. Önemli olan samimiyetle, kalbi aşk ve muhabbetle, inanarak, itikad ederek Mevla-i Zülcelal'e yalvarmak, ızdırari bir lisan ile. Halini Rabbine arz et. Seni yaratan, sana bu hayat hakkını lütfeden, seni yoktan var eden Rabbine aşkla, muhabbetle, sevgiyle, ızdırari lisanınla halini arz et kıymetli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Cami Celle Celaluhu.
Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrakellezî enqada zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fargab. Ya Latif Celle Celaluhu Kul huvallahu ehad Allahu samed lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Ya Vedud Celle Celaluhu والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنحر وأما بنعمة ربك فحدث. يا مجيب جل جلاله. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cenab-ı Hak Feyyaz-ı Mutlak Hazretleri bu duaların tesirini üzerimizde göstersin. Hepinizi bir olan Rabbime emanet ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, İnşallah kanalımıza abone olarak bildirim ve beğeni tuşuna tıklıyorsunuz. Yorumlar bölümünde yorumlarınızı yazarak desteğinizi bekliyoruz. Hususan hangi şehirlerden, hangi ülkelerden, bizi nerelerden takip ediyorsanız lütfen yorum bölümünde görmek istiyorum kıymetli dostlar. Merak ediyorum acaba bizleri nerelerden kardeşlerimiz takip ediyorlar. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.